ULAŞTIRMA ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda iki bin yirmi beş yılı bütçesi sunumunu yaptı. Uraloğlu sunumda Samsun-Sarp Hızlı Tren Projesi'nin etüt çalışmalarına başladıklarını duyurdu. Ayrıca iki bin yirmi sekiz yılına kadar mevcut üç bin doksan iki kilometrelik hızlı tren hattının tamamlanmasının hedeflendiğini belirtti. Bakan Uraloğlu, Türkiye genelindeki bin on beş kilometrelik kent içi raylı sistem hattının dört yüz otuz dört kilometrelik kısmının bakanlıkları tarafından yapıldığını, doksan bir kilometrelik hattın yapımına devam ettiklerini, üç yüz seksen dört kilometrelik yeni hattınsa planlandığını açıkladı.
Değerli milletvekillerimiz, yüksek hızlı tren projelerimizi ülkemizin dört bir tarafına ulaşacak şekilde yaygınlaştırıyoruz. Değerli milletvekilleri, şuraya özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Sükunete davet ederek. Türkiye yüzyılı hayalleri gerçek olduğu bir vizyon ifadesini size bahsedeceğim. Bizim hayallerimiz raflarda çürümüyor. Bizim hayallerimiz raylarda hayat buluyor. kırk sekiz saatte, sadece kırk sekiz saatte rüya gibi bir yolculukla bütün Türkiye'yi trenle gezeceğiz inşallah. Allah-u Teala bunu yapmayı bize nasip etsin.